Golvar sunar.
Herkese merhaba. Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli takipçileri. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet, Galatasaray'ın transfer gündemini sizinle yorumlamak istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de yaşanan depremden dolayı Türkiye Futbol Federasyonu FIFA'ya başvurmuştu ve transfer dönemini sekiz Şubat'tan on sekiz Şubat'a ertelemişti. Yani on gün daha ekstra bir süre tanımıştı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi dün yaptığı bir açıklamada transfer sürecini beş Mart'a kadar ertelemek istiyoruz. Bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor dedi. Büyük ihtimalle onaylanacakmış gibi gözüküyor. Yani FIFA bence kabul eder. Ülkemizde sonuçta bir e, deprem oldu. Bir, e, afat, bir afet ortamı var. Bundan dolayı da e, ve FIFA'nın ben olumsuz cevap vereceğini düşünmüyorum. Ama biz şu anda on sekiz Şubat'ta, yani cumartesi transfer dönemi bitecekmiş gibi konuşacağız. Çünkü kulüpler bu konuda çalışmalarını yapıyor. Eğer beş Mart'a ertelenirse yine bu konuda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Evet, Galatasaray'ın da e, önemli transfer çalışmaları var. Ama e, öncelikle şu konuya değinmek istiyorum. Belki unutanlar veya hatırlamayanlar veya bu haberi görmeyenler varsa kısa bir hatırlatma yapayım. Depremden dolayı federasyon ligden çekilen Gaziantep ve Hatayspor'dan olası bir e, yabancı transfer yaparsanız bunu yerli olarak oynatabilirsiniz. Bir tanesini sahaya dokuzuncu yerli olarak e, sahaya sürebilirsiniz diye bir kural çıkardı. Bu önemliydi. Hem Hatay'a hem de Gaziantep'e aslında destek amaçlı bir e, kuraldı bu. Çünkü hem Gaziantep'in hem de Hatayspor'un e, maddi anlamda gelirleri e, kesilmiş oldu tamamen. Çünkü e, maç başı e, galibiyet primi, beraberlik primi veya e, reklam geliri, yayıncı geliri, bunların hepsi tamamen kesilmiş oldu. Ama ligden düşürülmeyecek. E, bu takımlar sıfır bir gelirle futbolcuların maaşlarını ödeyeceklerdi. Eksiye düşeceklerdi. Bundan dolayı da birçok Süper Lig takımı destek olmaya devam ediyor. E, Trabzonspor e, Lazar Markovic'i aldı Gaziantep e, Futbol Kulübü'nden. Yine keza Beşiktaş e, Romanyalı on numara e, olan Alexander Maxim'i transfer etti ki De Souza ile yollarını ayırdı. Josef'i gönderdiler. Maxim, Maxim'i transfer ettiler. Keza bu konuda yine e, Joe Figueiredo Başakşehir Gaziantep'ten transfer etti ki aslında Gaziantep'in futbolcuları da hani e, gördüğünüz gibi sürekli transfer ediliyor. Hatay'da herhangi bir hareketlik yok şimdilik ama e, daha çok Gaziantep'in futbolcularına yönelmiş Süper Lig takımları.
Ee, yine Gaziantep'le devam etmek istiyorum. Galatasaray Günay Güvenç transfer etmek istiyor ama Kasımpaşa'da transfer etmek istiyor. Ee, şu anda dün de bunu söylemiştim. Şu anda hani Kasımpaşa biraz daha e, önde ama Galatasaray'ın da Günay için görüşmeleri devam ediyor. Bu transferde herhangi bir başka bir gelişme yok. Belki bugün akşama doğru bu transfer netlik kazanabilir. Günay'ın Kasımpaşa'ya mı yoksa Galatasaray'a mı geleceği yönde net bir e, durumu e, belli olur. Geçiyorum arkadaşlar. Galatasaray e, Hatayspor'dan e, iki futbolcuyu istiyordu. Bunlardan bir tanesi yirmi sekiz yaşındaki Faslı futbolcu, sağ kanat oynayan El Kaabi. Galatasaray El Kaabi ile ilgileniyordu. E, fakat Trabzonspor da El Kaabi ile ilgilendiği için e, Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek e, Ahmet Ağaoğlu'nu arayarak, Trabzonspor Başkanı Sayın Ahmet Ağaoğlu'nu arayarak siz e, El Kaabi'yi e, transfer etmek istiyor musunuz? Bundan dolayı da biz de bu transferden çekiliyoruz dedi Sayın Dursun Özbek. Aslında zaten bu transferlerde hem Antep hem de Hatay'dan alınan transferlerde bir rekabet ortamı olmaksızın tamamen takımlara destek olmak amaçlı yapılan transferler bunlar. Bunu da söyleyelim. Yani Galatasaray El Kaabi'den vazgeçti. Ki iyi bir performansı var. Bu sezon yaklaşık on gole katkı vermiş. Gol artı asist katkısı toplamda on diyebiliyorum. E, Trabzonspor transfere çıkmış gibi gözüküyor. Yine Galatasaray'ın e, günlerdir söylediğim e, Hatay'ın sol beki, e, Kanadalı sol bek Sam Adekugbe'yi transfer etmek istediğini sizlere birkaç gündür söylüyorum. Galatasaray bugün bu işi biraz daha resmiyete döktü. Şu anda kulüpler arasında ön prensipte anlaşma sağlandı. Galatasaray e, Sam Adekugbe ile anlaştı. Hatayspor'la da ön prensipte anlaşma, anlaşma yaptı. Bir aksilik olmasa bugün veya yarın futbolcuyu sağlık kontrolüne geçirip imzayı atacaklar. Sam Adekugbe de Galatasaray'ın yeni sol bek adaylarından bir tanesi olacak. Aday diyorum çünkü hani gelip direkt oynar mı buna Okan Buruk karar verecek. Bizim şu anda Leo Dubois, e, Sam Adekugbe gelirse iki, bir de Kazımcan var. Emre Taşdemir'in biliyorsunuz son maçtaki performansı çok üzmüştü bizi. E, onu da sayarsak dört tane sol bekimiz olmuş oluyor. E, Sam Adekugbe'yi yerli olarak oynatabiliyorsunuz. Yani Abdülkerim ve Kerem Aktürkoğlu'ya sahaya çıkarsınız. Üçüncü yerli olarak da Sam Adekugbe'yi sahaya sürersiniz ki federasyon zaten buna e, onay verdiği için Galatasaray bu transferi yapıyor şu anda bir nevi de. E, sezon sonuna kadar e, Galatasaray bu futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna kattı. Satın alma opsiyonu bir nokta iki milyon euro. Bu zorunlu değil. Bunu söyleyelim. Burada Galatasaray karar verecek. Eğer beğenirlerse sezon sonu ararlar. Ama ben e, geçici olduğunu düşünüyorum. E, satın alma opsiyonunun da hani e, gösteriş ya da hani en azından koyduralım. İşimizi garanti alalım. Belki beğeniriz. İyi bir performans gösterirse transferini yaparız e, gibisinden e, konulduğunu düşünüyorum. Sam Adekugbe transferi de artık resmiyete kavuştuğunu söyleyelim yavaş yavaş. E, birkaç gün içerisinde de hem kap bildirim hem de imzalar atılacak. Sevgili dostlar, ön prensip anlaşmasında bir sıkıntı yok.
E, bunun dışında çok fazla soru geliyor. Bunlara da değinmek istiyorum. Özellikle Di Maria'yı çok soruyorsunuz. Di Maria için Galatasaray'ın şu anda sezon sonu için bir çalışması var. Dün de söyledim bunu. Sürekli söylediğim bir şey. Yani şu anda biz zaten Zaniolo transferini yaptık. Hani Zaniolo aldıktan sonra bu transfere bence şu an gerek yok. E, yazın bununla ilgili bir planlama yapılacaktır. Evet, Erden Timur bu transferi yapmak istiyor. Ama sezon sonu için önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi kadrosunu kurmak istiyor. Yani niye sezon sonu e, bu işle uğraşmıyor, niye şimdiden uğraşıyor diye soracaksınız. İki nedeni var. Bir, Di Maria boşa çıkacak e, ve talipleri artacak. Şimdiden bu transferi bitirmek çok daha mantıklı. İkincisi ise arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de ön eleme maçları erken oynanıyor. Hemen Temmuz'da başlıyor. E, siz e, Haziran'da transfer çalışmasına başlarsanız o zaman e, bu transfer gecikebilir ve kampa yetişmeyebilir ki sürekli Türk futbolunun yaşadığı en büyük problem, problemlerden bir tanesi bu. Erken transfer en azından ön prensipte anlaşma sağlarsın. Sözleşmen bittiği zaman Haziran'da imzanı attırır, bu transferi resmiyete kavuşturursun. Ki olması gereken de bu zaten transferde. Erden Timur'un bir lafı vardı, bir cümlesi vardı. Biz transferleri altı ay öncesinden yapmak istiyoruz. E, son dakika yapmak istemiyoruz demişti. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Di Maria sezon sonu için planlanan bir transfer sevgili arkadaşlar. Bunu da hatırlatmasını yapalım. Aynı zamanda deprem bölgesi için futbolcularımızın bir çalışması var. E, futbolcularımız deprem bölgesini e, gidip e, ziyaret edecekler. Başkanımızla beraber, Erden Timur'la beraber o bölgeye destek olacaklar. Bu da yine Galatasaray'ımızın duyarlılığını ortaya koyuyor. Futbolcularımıza da teşekkür ederiz bu konuda. E, Galatasaray'ın futbolcuları bir aylık maaşını almak istemediler. Ve bütün futbolcular bu bir aylık maaşını depremzedelere bağışladı arkadaşlar. Hepsini tek tek kutluyorum. E, gerçekten de önemli e, bir haber olduğunu düşünüyorum bu. E, manevi değerinin yüksek olduğunu, tabii ki maddi değeri de yüksek. Yani baktığımız zaman yüksek bir rakama denk geliyor bu. Ama manevi değeri çok yüksek. Galatasaray futbolcuların bu kadar fedakar davranıp bir aylık maaşını almayıp e, birçoğu için söyleyelim. Hepsi, hemen hemen hepsi buna onay verdi. Ve bu maaşı depremzedeler için bağışladılar arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Evet, Galatasaray'ın da yirmi yirmi altı Şubat arasında Antalya'da kampa gireceğini bir kez daha hatırlatmasını da yapalım sevgili dostlar. E, benden bu kadar. İyi ki varsınız. E, bu zor günleri inşallah hep birlikte atlatmaya devam edeceğiz. E, yine son dakika gelişmeler oldukça, son bilgiler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğim. Başka transfer olacak mı olmayacak mı konusunda e, ihtiyaç doğrultusunda transfer olmayabilir. Ama Antep ve Hatay'a destek olmak amaçlı Galatasaray e, ekstra bir transfer yaparsa bu konuda bilgi vereceğim. Ama şu an ihtiyaç doğrultusunda Galatasaray'ın bir ihtiyacı yok. Belki hani Antep veya Hatay'dan bir orta saha transferi yapabilir. E, bunu da söyleyelim. E, abone olmayı unutmazsanız sevinirim ve like atmayı da unutmazsanız yine mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın.
Golvar sundu.